Merhaba.
Bugün sizlerle bir çekilişle karşınızdayız. Çekiliş petimiz Labubu yani sevimli canavar olacak. Ve bebek hiç ilerlememiş mi yoksa ilerlemiş mi onu ben de bilmiyorum. Öykü ilerlemiş mi?
İlerlememiş, sıfır.
Yani Perfect Level 1 sevimli canavar çekilişi. Tabii ki bunu bedavaya yapmayacağız. Bazı şartlarımız var. Birinci şartımız kanala abone olmak. İkinci şartımız videoyu like atmak.
Bu şart like atmak.
Ve son olarak son şartımız da bu videonun yorumlarına ayrı ayrı ana sayfa yazmak. Büyük harflerle ve emojisiz. Bir de adınızı ve kodunuzu yazmak. Bu şartları da yaptıysanız çekilişe dahilsinizdir. Çekiliş 500 abonede açıklanacak.
Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı. Sonra görüşürüz.
Hoşça kalın.